Fırataydınus bilinir ki Beşiktaş'tı. Hüseyin Göçek bilinir ki Galatasaraylı. Yani siz tabii cevap vermek istemeyebilirsiniz ama sizin de Fenerbahçe olduğunu söyler. Ama Fenerbahçeli taraftarı da şu anda da sosyal medyadan yağdırıyorlar. Yani sizin Fenerbahçeli olmadığınızı, Fenerbahçeli maçlarına şanslarını tutmadığını söylüyorlar. Siz tuttuğunuz takımı, sempati duyduğunuz takımı açıklamak ister misiniz? Bu rahatsızlık mı verir?
Şimdi dönem dönem saydığınız bu isimlerin tuttukları takımlar değişiyor. Biz de şaşırıyoruz zaten. <laughs> Acaba hangi takımı tutuyoruz diye. Yani bunlar maalesef dönem dönem oluyor. Bu yakıştırmalar yapılıyor ama hakemlerin tek bir hedefi var.
Ne oluyor?
Yani bu hedefi ideallerinin peşinden gitmektir.
Ondan eminiz canım. Ama herkesin bir sempati duyduğu takım olur hocam.
Şu anda bizim tuttuğumuz bir takım var. Milli takım. Bakın. O kadar üzgünüz ki Dünya Kupası'nı kaçırdığımız için. Biz inşallah önümüzde 3 tane seminer var. Cüneyt Çakır ve ekibi. İnşallah bu seminerleri